Evet, merhaba arkadaşlar. Olasılık konumuzdan geçen ders kaldığımız yerden devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bağımsız olaylar ve koşullu olasılıkla ilgili tanımlamalarımızı yapıp örneklerimizi bu dersimizde çözeceğiz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Peki, şimdi bağımsız olaylar kısmına bakalım arkadaşlar. Bağımsız olaylar dediğimiz zaman A ve B olayları için birinin gerçekleşmesi diğerini etkilemiyorsa bu olaylara bağımsız olaylar denir. Yani iki olaydan biri diğerinin etkilemiyorsa, iki olaydan birinin gerçekleşmesi diğerini etkilemiyorsa bu iki olay bağımsız olaydır yorumunu yapıyoruz. Eğer A ve B bağımsız olaysa arkadaşlar bunu biz A ve B'nin olasılığı şeklinde gösteriyoruz. PA kesişim B eşittir PA çarpı PB. Burası önemli. Bunu ne yapacağız? Bu şekilde kullanacağız. Peki hemen örneğimize bakıyoruz. Arkadaşlar bir para ile bir zar atıldığında, zarın 3'ten büyük ve paranın yazı gelmesi olasılığı kaçtır? Şimdi olaylarımızı buna göre tanımlayacak olursak demek ki paranın yazı gelmesi, daha doğrusu şöyle yazalım. Zar atıldığında zarın 3'ten büyük sayı gelmesi olayı. O zaman şöyle yazalım. Zarın 3'ten büyük sayı gelmesi olayını biz neyle gösterelim arkadaşlar? Buna biz mesela A olayı diyelim. B olayımızda demek ki arkadaşlar paranın ne gelmesi? Yazı gelmesi. Peki, zarın 3'ten büyük. Şimdi baktığımız zaman zarı arkadaşlar A kümesinin şöyle olaylarına bakın, daha doğrusu eleman sayısına bakalım. 3'ten büyük sayı arkadaşlar neydi? 4, 5, 6 şeklinde alıyoruz. Peki bu durumda örnek uzayımız ne oluyordu arkadaşlar? Zar olayında eleman sayısı 6 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Demek ki arkadaşlar A olayının olasılığı bizim için ne geldi? Eleman sayısı 3'tü burada. 3 bölü 6. 3 bölü 6'dan demek ki 1 bölü 2 sonucuna varırız. B'ye bakalım. Paranın yazı gelmesi olayıyla ilgili arkadaşlar hemen bunun direkt olarak sonucuna geçebiliriz. Yazalım. PB eşittir diyelim arkadaşlar. Örnek uzayımız 2 elemanlı. Yazı veya tura gelen bir para için. Demek ki bununla ilgili 1 bölü 2 sonucunu hemen alırız. Tabii ki sonuç olarak arkadaşlar şöyle bir sonucumuz var.
Paralı yazı, zarın 3'ten büyük sayı gelmesi olasılığı ile ilgili şöyle sonucumuza geçiyoruz arkadaşlar. P, A kesişim B. Olaylar bağımsız olduğu için. Bu da neydi arkadaşlar? PA çarpı PB'den demek ki sonuç olarak. A olayın olasılığı arkadaşlar 1 bölü 2. B olan 1 bölü 2 sonuç olarak nasıl bulduk arkadaşlar? Sonuç olarak 1 bölü 4'ümüzü. Buna göre arkadaşlar buluruz. Sonucumuz demek ki 1 bölü 4. Peki devam edelim. Koşullu olasılığa bakalım. Koşullu olasılıkla ilgili tanımlamamız da şu şekilde. Bunu da şöyle getirelim. A ve B iki olay olmak üzere B olay B verilmişken, yani B gerçekleşme durumunda A'nın olasılığıyla A'nın B koşulu olasılığı gelir. Yani burada demek ki önce arkadaşlar nedir? B gerçekleşiyor. Daha sonra B'nin gerçekleşmesi durumunda A'nın gerçekleşmesi olasılığına demek ki A'nın B koşulu olayı diyoruz ve bunu gösterirken B koşulunda A'nın olasılığı eşittir PA kesişim bölü PB şeklinde bunu izah edeceğiz. Bu aynı zamanda arkadaşlar buradan da şu gelir. S A kesişim B bölü SB şeklinde de ne yapıyoruz bunu? Bu şekilde son durumuna getirebiliriz. Bak tabii ki buradaki olayımızda arkadaşlar koşullu olasılıkta şöyle bir bilgimiz var. Onu da şöyle vermiş olalım. Çarpım kuralı. Koşullu olasılıkta çarpım kuralı. Kısaca onu da şöyle vermiş olalım. Şuradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar şöyle bir şey çıkacaktır. PA kesişim B eşittir. Şöyle ikisini çarptığımız zaman bakın, değil mi? PB çarpı B koşulunda A'nın olasılığı. Bu da koşullu olasılıkta çarpım kuralı. A ve B bağımsız olaylarsa tabii ki PA kesişimi PA çarpı PB gelecektir. Şunlara sadeleşir. Bu durumda B koşulu A'nın olasılığı PA ile eşit olacaktır. Bunu bu şekilde bilgi olarak vermiş olalım. Peki arkadaşlar devam edelim. Tabii örneklerimizle ilgili hemen.
Çözümlerimize şöyle bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şununla ilgili kısaca bilgi verelim. 1 dedik. N tane madeni paranın atılmasında örnek uzay 2 üzeri n'dir. Aynı şekilde devam ettiriyorum. 2 diyorum. N tane zarın atılmasında arkadaşlar şu neydi? Örnek uzayda. Bu da demek ki N tane zara attığımız örnek uzayımız arkadaşlar 6 üzeri n olur. Demek ki bu bilgilerimizi kısaca şöyle vermiş olalım. Peki. Şöyle bakalım. Bir çift zar atılıyor. Bir çift zar dediğinde arkadaşlar demek ki iki zar atılıyor anlamında. Bir çift zar dediğimizde iki tane zar atılıyor. Zarın üst üste gelen sayıların tek olduğu bilindiğine göre bu sayıların aynı olma olasılığı nedir demiş. Peki o zaman demek ki olayımızı hemen şu şekilde bir A olayı şeklinde bir şey yapalım. B olayı öncelikli değil mi? Zarın üstte yüz üste gelen sayıların tek olduğu bilindiğine göre demiş. O zaman B olayımızı şu şekilde hemen alalım. Zarın üst üste gelen sayıların tek olduğu. Bir çift zar atılmış. Demek ki ne gelir arkadaşlar? 1, 3. Değil mi? 1, 1 gelebilir bildiğiniz gibi. 1, 5 gelebilir. Devam edelim. Aynı şekilde birinci 3, ikinci 1 gelebilir. Devam ediyorum. Birinci 3, ikinci 3 gelebilir. Devam ediyorum. Aynı şekilde birinci 3, ikinci 5 gelebilir. Tabii devam ettiriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde birinci 5, ikinci 1 gelebilir.
Birinci 5, ikinci 3 gelebilir. Birinci 5, ikinci de 5 gelebilir. Evet. İki zar atımı, yani bir çift zar atımında demek ki örnek uzayımız arkadaşlar şöyle baktığımız zaman daha doğrusu B'nin eleman sayısı ki bu E yerine geçiyor. Demek ki üst üste gelen sayıların tek olduğu bilindiğine göre. Bilinme durumunda arkadaşlar buradaki B olarak tanımlamış olduğumuz arkadaşlar aynı zamanda örnek uzayın kendisini oluşturacaktır. Bakalım eleman sayımıza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki 9 elemanlı olarak ne yapıyoruz? B kümesinin eleman sayısı yani örnek uzayı yerine geçecektir bu. Eşittir 9 demiş. Peki bakalım arkadaşlar. Bu durumda bu sayıların aynı olması olayı A olayında aynı olması durumunda şöyle tanımlayalım. Aynı olacak olan sayılar hangileri arkadaşlar? 1, 1 var. Başka 3, 3 var. Başka ne var? 5, 5 var. Demek ki A'nın <clears throat> eleman sayısı da ne olur arkadaşlar? 3 olur. Bu durumda demek ki söz konusu olayımızın olasılığı ile ilgili sonuç diyorum. Bakıyorum. Eleman sayımız 3'tü. A olayımızın 3 bölü örnek uzayımız 9. Sonuç olarak arkadaşlar 1 bölü 3 sonucunu buradan bulmuş oluruz. Demek ki sonucumuz 1 bölü 3'tür. Videoyu durdurarak buradan gerekli şekilde arkadaşlar anlaşılmayan yeri tekrar kontrol etme şansımız var. Onu o şekilde yaparız. Peki bir diğer sorumuza şöyle mi geçelim? Evet arkadaşlar. Bir sınıfta 20 kız, 15 erkek öğrenci vardır. Kızların 6'sı, erkeklerin 4'ü gözlüklüdür. Sınıfta seçilen bir kişinin kız veya gözlüklü olma olasılığı kaçtır şeklinde bir soru bize yöneltmiş. Hemen bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir, bence şöyle bir tablo hazırlayalım. Bir defa bir sınıftaki 20 kız var. Kız öğrenci sayısı arkadaşlar K ile gösterdik. 20. Kız erkek öğrenci sayımız da buradan demek ki 15 erkek öğrenciye. Toplam mevcudumuz arkadaşlar 35 şeklinde bir defa gelecektir. Peki tablomuzu buna göre hazırlayacak olursak arkadaşlar onu da şuraya yazalım.
Şöyle aldım. Kız, erkek öğrenci ve gözlüklü, gözlüksüz. Gözlüklü, gözlüksüz. Peki kız öğrenci sayısı 20. Kızların 6'sı gözlüklüymüş. 6 kız gözlüklü. Kız öğrenci sayısı 20 olduğuna göre geriye gözlüksüz kız öğrenci sayısı 14 kalacaktır. Devam edelim. Erkeklerin 4'ü gözlüklüymüş arkadaşlar. 4 olarak aldık, değil mi? Aynı şekilde erkek öğrenci sayısı 15 olduğuna göre burada demek ki gözlüksüz erkeklerin sayısı 11 olarak bulunacaktır. Topladığımızda dikkat edersen 35 öğrenci bulmuş olduk. Peki bakalım. Sınıfta seçilen bir kişinin kız veya gözlüklü öğrenci olma. Yani şunu demek istiyor. P birleşim G. Kız veya gözlüklü. Yani bu A veya B'nin olasılığı. Kız öğrenci olması veya gözlüklü öğrenci olması ile ilgili sonucumuz. Bunu sormuş. Bununla ilgili arkadaşlar şuraya hemen alalım. Alıyorum. A veya B'nin olasılığı neydi arkadaşlar? BK yani kız olması olasılığı artı. Devam ettim. Gözlüklü olması olasılığı eksi X'lerin nesiyle arkadaşlar? Kesişimi şeklinde bu şekilde kısaca yazıyoruz. Peki eşittir diyelim. Kız öğrenci olması dediğine göre kaç kız vardı arkadaşlar? 20 kız vardı. Şöyle topladığımızda. Örnek uzayımız arkadaşlar 35 elemanlı. Artı gözlüklü öğrenci, toplam gözlüklü öğrenci bakın. 6 tane kız, 4 tane de erkek var. 10 bölü 35 eksi K kesişim G. Yani hem kız hem gözlüklü 6 öğrencimiz varmış. Demek ki 6 bölü 35. Ve olayımızın olasılığına geçecek olursak arkadaşlar şöyle toplayalım. 30, 24. 24 bölü 35 sonucunu buna göre ne yapmış olduk? Demek ki C şıkkını buradan bulmuş oluruz. Sonucumuz budur. Peki arkadaşlar hemen diğer örneğimize geçiyorum. Olasılık konusuyla ilgili. Bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı 3 bölü 5'tir. Erkek öğrenci olma olasılığı 3 bölü 5'tir. 14 tane kız öğrenci olduğuna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Demek ki şöyle yapalım mı? Erkek öğrenci olma olasılığı E ile gösterdim.
Şöyle gösterelim. Kız öğrenci sayısı ve mevcut, sınıf mevcudu. Baktığımız zaman demek ki neydi arkadaşlar? Erkek öğrenci. Erkek öğrenci olma olasılığı 3 bölü 5. Yani erkek sayısı bölü neydi? Sınıf mevcudu. Demek ki sınıf mevcudun arkadaşlar 5x oran şeklinde geldiği için erkek öğrenci sayısı 3x diye alabiliriz. Tabi mevcudu vermesi kız öğrenci sayısı ne olur? 2x olur. Şeklinde bu şekilde aldık. Bu sınıfta 14 tane kız öğrenci olduğuna göre kız sayısı kaçmış arkadaşlar? 14'müş. 14. X değerimiz kaç buradan? 7 gelir. X değerimiz 7 olarak geldiğine göre sınıf mevcudu arkadaşlar 5x'ti değil mi? O zaman şöyle yapalım. X eşittir 7 için diyeceğiz. Şuradan devam ettirelim. 5 çarpı 7 eşittir. Sınıf mevcudu arkadaşlar 35 olarak bulunmuş olur. Sorumuzun yanıtı bu. Peki hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçmek durumundayız. Hemen diğer sorumuzu alıyorum. Bakalım diğer soruda nasıl bir soru hazırlanmış bakalım. Evet arkadaşlar bakıyorum. 2 kız 4 erkek düz bir sıraya oturacaklardır. 2 kız 4 erkek düz bir sıraya oturacaktır. Sıranın uçlarına kızların oturmuş olma olasılığı kaçtır demiş. Sıranın uçlarına kızların oturma olasılığı kaçtır demiş. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Sıranın uçlarına ne olacak? Kızlar oturacak. Kız, kız. Ve aralarında ne olacak? Erkekler oturacak. 1, 2, 3, 4. Burası demek ki erkeklerden oluşacaktır. E1, E2, E3, E4. Peki, şimdi bakalım arkadaşlar bununla ilgili olarak kaç tane kız? 2 kız. Bu sıranın başı iki kızdan bir tanesi iki değişik şekilde oturur. Şöyle aldım değil mi? Bir tanesi oturduğunda geriye bir tane kız kalacaktır. Sonra da bir değişik şekilde oturacaktır. Aynı şekilde arkadaşlar çarpı diyelim. Ve buraya baktığımızda buraya da araya 4 tane erkek oturacağına göre erkekler de nedir arkadaşlar? 4 faktöriyel şeklinde sıralama durumu olacaktır. Demek ki bizim bu olayımızın nesi arkadaşlar bu? Eleman sayısıdır. O zaman söz konusu olasılığımıza baktığımız zaman şöyle alalım. Sonuç diyelim. Olayımızın eleman sayısı 2 çarpı 4 faktöriyel çarpı 1 bölü. Peki Örnek uzayımız toplam 6 kişi. 6 kişinin sıraya oturması 6 faktöriyel. Buradan gerekli işlemleri arkadaşlar yürütüyorum. Eşittir 2 çarpı 4 faktöriyel bölü 6 faktöriyel 4 faktöriyel türünden yazıyorum. 5 çarpı 6 bunlar gidelim götürelim. 30 sonuç olarak arkadaşlar 1 bölü 15 sonucunu bulmuş oluruz. Sonucumuz demek ki 1 bölü 15'tir. Peki diğer sorumuza arkadaşlar devam ediyoruz. Gelsin soru. Evet, diğer sorumuzla ilgili arkadaşlar şöyle bakalım. Ne denmiş? 5 madeni para atılıyor. 3'ünün tura, ikisinin yazı gelme olasılığı kaçtır demiş. 5 madeni para atılmış arkadaşlar. Bir defa bu durumda örnek uzayımız 2 üzeri 5 yani ne gelecektir? 32 gelecektir. Fakat burada isterseniz yani şöyle bir çözüm geliştirirsek herhalde daha açıklayıcı olacaktır. Öyle yapalım. Peki arkadaşlar üçünün tura yani tura tura ikisinin de ne olması gerekiyor? Yazı, yazı, yazı şekline gelecektir. Bize bu olasılığı yani buradaki olayı sormuş. Yalnız bu yazımda mesela nedir? Birinci tura, ikinci tura, üçüncü tura, dördüncü yazı, beşinci yazı. Fakat bu sıralamaların yani birinci tura, ikinci yazı, üçüncü tura, işte dördüncü tura, beşinci yazı gelebilir. Yani demek ki bunların sıralaması var. Demek ki bu olasılığı alırken arkadaşlar diğerlerine çarpım şekline böyle getireceğim. Nedir bunlar? Tekrarlı permütasyonu. Kaç elemanımız var arkadaşlar? 5 elemanımız var. 5 faktöriyel, bunu tekrarlı permütasyonu bölü 3 tanesi aynı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel şeklinde almış olacağız. Yani bunu soruyor bize. <clears throat> Buradan da devam edecek olursak arkadaşlar işlemimizi şöyle devam ettirelim. Peki tura gelmesi 1 bölü 2. İkincinin tura gelmesi 1 bölü 2. Üçüncünün tura 1 bölü 2. Yazı gelmesi 1 bölü 2. Yazı gelmesi 1 bölü 2. Ve bunu neyle çarpıyoruz arkadaşlar? Şuradaki işlemlerine çarpıyorum. Çarpı diyeceğim. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. İşlemi devam ettiriyorum buradan arkadaşlar. Demek ki şurası 1 bölü 32 çarpı 5 faktöriyel 3 faktöriyel türünden yazayım. 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel çarpı 2 diyelim. 3 faktörleri götür. Şu 2 ile 4'ü sadece 2. Şuradan 2 ile de 32'yi sadeleştir 16. Sonuç olarak arkadaşlar işlemlerimizi kontrol edebiliriz. 5 bölü 16 sonucunu buradan bulmuş oluruz. Demek ki sonucumuz burada mevcuttur. Demek ki bu sorumuzu bu şekilde düşündük. Peki diğer soruya bakalım. Gelsin soru.
Evet, bakalım diğer sorumuza arkadaşlar. Bakıyorum. Şekildeki D1 ve D2 doğrular üzerindeki A, B, C, D, E, F, G, H noktalarından rastgele 4 tanesi seçiliyor. Seçilen bu noktalardan 3 tanesinin D2, bir tanesinin D1. Demek ki 4 tane nokta seçiliyor. Demek ki 4 nokta seçilen 4 noktamız var. Ne demiş arkadaşlar? Seçilen bu 3 tanesinin D2 üzerinde. D2 üzerinde 3 nokta ve D1 üzerinde arkadaşlar demek ki 1 nokta. Kısaca konumuzu böyle özetledik diyelim. Hemen şöyle bakıyorum öyleyse. Örnek uzayımıza bakalım. Olayımızın olasılığı olarak. Toplam kaç noktamız var? 5, 3 daha 8. 8 noktadan 3 tane 8'in üçlük şey kadar, kombinasyonu kadar devam ediyoruz. Peki buradan arkadaşlar 3 noktayı D2 üzerinden seçelim. D2 üzerinden kaç nokta? 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi kadar değişik şekilde seçebilirim. Çarpı diyorum. Aynı şekilde D1 üzerinde bir nokta seçeceğim. Pardon, şuraya 3 diyeceğiz tabii ki. Kaç nokta seçmişiz arkadaş toplam? Seçilen 4 nokta olduğu için buraya ne yapıyoruz? Örnek uzayımızı 8'in 4'lüsü diye yazıyoruz. Peki D1 üzerinde bir nokta alacağım. D1'de 3 nokta 3'ün birlisi kadar ne yapıyoruz? Seçme şansımız var. Hesaplayalım öyleyse 5'in üçlüsü 5'in ikilisi demektir. 5 çarpı 4 bölü 2'den 20 10'lu çarpı 3. Şu 8'in dörtlüsünü arkadaşlar şöyle hesaplayalım. 8'in dörtlüsüyle ilgili şu işlemimizi şurada yazalım. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü neydi? Kısaca 4 faktöriyeldi. 4 faktöriyel neydi arkadaşlar? 24'tü. 24 göre şöyle sadeleştirme de yapalım. 6'ya böldük 1, 6'ya böldük 4, 4'e böldük 1, 4'e böldük 2. Kalan ifademiz demek ki 2 çarpı 5 çarpı 7. Öyleyse şuradan işlemimize devam edelim. 5 kere 2 neydi? 10'du. Kalan ifademiz 3 bölü 7. 3 bölü 7 diye sonucumuzu arkadaşlar bulmuş olduk. Sonucumuz budur. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.